Arkadaşlar burası Kahramanmaraş Kipaş Çimento Fabrikası. Özveriyle hazırladığınız eşyalar burada zeremzebil. Her biri açılıyor. Bir yağmur kar yağsa bunların hepsi çöpe gider. Hepsi sıfır. Bakın şöyle. İşliklere bakın. altmış yetmiş tane belki burada. Deri mont. Yazmalar var. Pantolonlar var. Fanilalar var. Şöyle göstereyim, sıfır. Bakın. Bu yağmurun altında şu anda. Sıfır pantolonlar. Kek, top kekler var. Şu rezilliğe bakın ya. Biz orada yemek yiyemiyoruz. Uyuyamıyoruz deprem oldu diye. Burada talan oluyor. Şu rezilliğe bakın. Yazık ya. Daha o tarafta da iniyor bir araba. Bekleyen arabalarımız var. Al, vatandaşın biri aldı, bir araba gidiyor. Bak. Bak. Yorgan var. Buraya battaniye yorgan yazılmış. Sıfır kazak. Bakın. Sıfır. Bunlar hepsi sıfır. Çocuk bezleri. Isıtıcılar. Yani. Bakın. Katalitik soba. Ekmek. elli tane ekmek var içinde. on kutu. beş yüz tane ekmek var burada. Bakın. Elyaf göndermişler. Top kekleri göndermişler. Yazık.